Sınavdan önce son bir e, ruh hali bilgilendirmesi falan yapayım dedim. İki tarafımda da bizim apartmandaki teyzeler var. Neyse. E, kamerayı bir yere koymalı mıyım? Bakayım. Koyabileceğim bir yer. Yok. Hayır, yokmuş. Neyse, e, şu an D M'ye gidecektim. Annemler koş in falan dediler. Sonra indim, işleri çıkmış. O yüzden yoklar, gelmediler yani. D M'de beş dakikaya falan başlıyor. E, ruh hali olarak da birazcık yapacak bir şey yok. Yani e, streslensem de bir şey değişmeyecek diye birazcık rahat takılıyorum. Umarım yani bir şey olmaz. E, saçıma da bu arada kardeşimin elektriklenmeme şeysinden sıktım, hiçbir işe yaramadı. Neyse. E, hani bazen çok stresli oluyorum ama yine de böyle olduğunda da her zaman yapacak bir şey yok diyorum. Tüm gün ne yapıyorum? Genel tekrar videoları izliyorum. Sonrasında da e, akşamları denemeye gidiyorum. D M'den geliyorum. Biraz daha işte arkadaşımla yapamadıklarımızı falan birbirimizi arayıp anlatıyoruz. Sonra e, sonra yine video falan izliyorum. Genel böyle geçiyor. Ondan sonra çıkmışlar olarak fizikleri ve kimyaları böyle hani son on yıl fizikleri, kimyaları olarak çözdüm. E, direkt full deneme olarak yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç çözdüm. E, bu kadar. Zaten bu arada bugün yirmi birin T Y T'sini çözdüm. O kadar e, hepsini daha önce çözmüşüm ki tüm denemelerde daha önce karşıma çıkan sonra çok çok şaşırdım yani. Çünkü direkt aynısı yani. Sadece sayılarını değiştirmişler denemelere koymak için. Ee, yani bilmiyorum, hiçbir şey aslında kafada büyütmemek lazım. Çünkü normalde bazen ben T Y T'de matematiği çok kafamda büyütüyorum. Yani T Y T matematiği A Y T'den daha çok kafamda büyütüyorum ama hiçbir olay yok. Bugün iki bin yirmi birde bile hani ne kadar zor olursa olsun, hani ki bu yıl iki bin yirmi birden zor olmayacağını düşünüyorum. Yani olmaz herhalde. Ee, ne kadar zor olursa olsun illa yapılacak bir sürü soru oluyor. Hani iki bin yirmi birde böyle çok aşırı basit bir sürü soru vardı yani. Ee, bazen atlamayı bilmek gerekiyor. Güzel bir şekilde yönetilince illa çözebilirim diye düşünüyorum. Çünkü bilgi birikimi olarak yapabileceğimi düşünüyorum ama e, kendimi denemelerde falan çok gösteremediğimi düşünüyorum. Çünkü denemeden bir çıkıyorum. T Y T matematikte bir insan yani o kadar saçma salak hatalar yapıyorum ki böyle işlem hatası, onu toplama yerine çarpma yapmışım. Bileşke fonksiyon toplama falan görmüşüm. Neyse. Ee, kendine güvenmek lazım. Çünkü e, mesela A Y T için yani bunlar benim, benim birazcık kendimi avutmak için söylediğim şeyler olabilir ama yani başka ne yapayım bilmiyorum falan yapınca bunun bana kazandıracağı hiçbir şey olmayacak. E, A Y T kimya mesela benim aşırı yıl boyunca üstüne çok düşmediğim bir bölüm ama e, çıkmışlarda falan gördüğüm kadarıyla çok zorlamamışlar. Mesela gazlar direkt P V N R'si yerine yazıyorsun sen, bu şekilde sorular var.
Denemelerden kolay gibi. Ondan sonra biyoloji için illa son güne kadar son tekrar videoları izlemeyi düşünüyorum. Çok unutuluyor yani. Ama yine de illa şıklardan birisi biraz daha bariz oluyor benim gördüğüm yani. E, fizik için de çok zorlamazlarsa belli soru kalıpları var gibi. Matematiği iyi yönetmek lazım. Süreyi ve psikolojiyi. Ben A Y T'de bile bazen süreyi ucu ucu yetiştirip bazen sorun yaşayabiliyorum. Çünkü e, çok fazla işlem içinde boğuluyorum. Sonrasında nereye ne yapmıştım ben falan diyorum. Siliyorum, sil baştan çözüyorum. Saçım çok kötü ya. Neyse. Ee, neyse bir sürü insanlar geliyor ya. Bu kadar. Siz ne yapıyorsunuz?